Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır burada video çekmediğimin, Silkroad içeriği atmadığımın farkındayım. Hem merak ettiğiniz birkaç soruya hem de başta da gördüğünüz gibi resmen on küsür yıl sonra, belki ne kadar en son oyuna düzgün bir güncelleme geldi bilmiyorum. Oyuna gelecek olan Legend yirmi üç on altı on yedi degree eşyalar, yeni sistem hakkında sizlere bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Kore Silkroad sitesinde resmi olarak bir iki gün önce sanırım, ben yeni dün haberim oldu. Legend yirmi üçü duyurdu. Oyuna resmi olarak yeni Legend getiriyorlar. on altı degree ve on yedi degree eşyalar geliyor. Oyun tamamen değişiyor ee, iç yapısı itibariyle. Yeni level gelmeyecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, heyecanlanmayın. on beş degree gelmeyecek ama büyük ihtimalle ileride de oyunu on beş degree, daha doğrusu yüz elli e, levele on beş cap'e çevirecekler. Resmi olarak şöyle bir fotoğraf koydular. Coming soon dediler. Başka hiçbir şey yok ama Silkroadçı bırakmaz, affetmez. Silkroadçıdan kaçmaz. Öncelikle Türkçe bir forumdan size nelerin geleceğini, nelerin olacağını anlatayım arkadaşlar. Oyuna on altı on yedi degree eşyalarla yeni set, silah ve takılar geliyor. Yeni bir dungeon geliyor. Dungeon'ın yanında, evet arkadaşlar, oyuna job temple geliyor. Yeni temple geliyor. Yani İsro'da artık olmayan job rekabeti, yüz on cap'teki job rekabeti tekrardan oyuna geri dönüyor. Nereden çıktı, kafalarına nereden esti bilmiyorum ama ben de şaşkınım. Ee, bunları anlatmadan önce size neden video atmadığımdan bahsedeyim. Arkadaşlar, ben T R Soro'yu bıraktım. Ee, benim kendi kararımdı. Bir takım şeyler vardı ama T R Soro yönetimiyle ilgili hiçbir zaman kötü konuşmayacağımı söylemiştim. Yine de konuşmayacağım. Ama şöyle söyleyeyim, ben server açtım o dönemde. Server'ımın videolarına telif atıldı. Haklar olarak haklılar. Atarlar. Onların ellerinde böyle bir yetki var. Ama sadece benim videolarıma telif atıldı. Yani benim server'ım açıldığı gün Twitch'te beş izlenen server'ımın <laughs> yayınını yapan arkadaşa telif attılar. Aynı dakika seksen izlenen başka bir private server'ın yayınına telif atılmadı falan. Yani neden bilmiyorum. Oyuna hiçbir kötülüğüm, hiçbir zararım olmadığı halde. Aksine e, Olympos'la birlikte onlarca, yüzlerce kişiyi oyuna başlatıp e, oyunda tutmaya çalıştığım halde bana böyle şeyler yapıyorlar. Hiçbir bilgim yok neden yaptıklarına dair. Yani hiçbir kötü konuşmam da olmadı. Daha fazla şeyler de var ama onları açıklamak, oyunun yöneticilerini yıpratmak istemem. Yine de Ee, bu benim bakış açım olsun. Canları sağ olsun, ne diyeyim. Bir daha da T R Suro oynamayı düşünmüyorum. İleride oynar mıyım? Düşünmüyorum arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle de oynamam. Çünkü hakikaten çok adaletsizce bir yaklaşımla çok adaletsizce şeyler yapıldı. Ee, ben bir şey yapılıyorsa herkese yapılması gerektiğini daha önce de söylemiştim. Geçen yıl server açtığımda ya da önceki sene tam hatırlamıyorum. Gene bir telif atmışlardı. Ee, hatta şöyle söyleyeyim. YouTube'da server'ın reklamını yapan çocuğun sadece bizim server videolarına telif attılar. Başka kimseye atmadılar. Şu anda oyunu bırakan başka yayıncılar bile e, e, private server videoları yayınlıyorlar ama onlara da telif atılmıyor. Nedense bir tek bana özel bir şey var. Herhalde sanırım elinde bu telif atma yetkisi olan GameGami'nin çalışanıyla zamanında bir yerden husumetimiz var galiba. Bilmiyorum artık kim o. <laughs> Artık <laughs> inşallah tahmin ettiğimiz yalaka değildir. <laughs> Neyse. Canları sağ olsun, diyecek hiçbir şeyim yok. Ee, birleştirici olmak bence her zaman en güzeli. Saygılar, sevgiler, ne diyeyim ki yani. Şimdi gelelim konumuza. Bu arada ben Rus Suro oynuyorum ama yani çok böyle arada girip bakıyorum. Öyle söyleyeyim yani yayınları açtığımda Silkroad kategorisinde olsun diye Rus Suro açıyorum. Ama bu muhabbet geldiğinde Kore Suro'ya da girebilme ihtimalim var. Çarmar bulsak, çünkü biliyorsunuz Kore Suro'ya girmek çok zor. Hemen anlatayım. Arkadaşlar oyuna e, Sacred Tomb adında yeni bir dungeon geliyor. on altı degree eşyaları buradan elde edebiliyorsunuz. Alt ve üst kademe olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yani F G V gibi düşünün. iki yıldız, dört yıldız F G V gibi düşünün. Birisi düşük seviye, birisi de daha yüksek seviye ya da daha zor olarak tasarlanmış. Yeni e, key geliyor arkadaşlar e, girmeniz için. E, yeni N P C'ler geliyor. Ancient N P C'ler. Ancient Prophet ve Ancient History Scholar. E, yeni yaratıklar geliyor arkadaşlar. Lower Tomb'da on tane yeni yaratık var ve bir unique var. Yeni yaratık dedikleri ama sanırım yani bizim bildiğimiz yaratıkların makyajlanmış halleri. Çünkü isimlerini görebiliyorsunuz. Swift Periton, e, Swift Fun Shotter, e, Selenes Lion gibi yaratıklar. En sonunda da Hellmouth Cerberus çıkıyor. Yani mevcut yaratıkları tekrardan makyajlayıp önümüze sunmuşlar. E, upper dedikleri daha yüksek seviye olan Dungeon'da da gene aynı muhabbet var. Orada da seksen level'daki Flame Cloaking çıkıyor. Dungeon şu arkadaşlar. Başka bir yerden bunu bulmuşlar, etmişler. Ya da birisi <coughs> Oyununa entegre etmiş bir tane Vietnamlı bir adam. Ee, o database'ten belki de aldığı şeyler bu. Bu bilgileri de arkadaşlar Kore Server'ın client'inden elde etmişler. Bilginiz olsun. Böyle küçük bir oda. Private server oynayanlar varsa oralarda bu odalar oluyor. Oralara çeşitli falan koyuyorlar. Onun aynısı. Bu şekilde moblar çıkıyor. E, mobları kestikten sonra tek başınıza arkadaşlarınız artık zorluk seviyesi ne olacak bilmiyorum. Buradaki arkadaş editli char'la vuruyor. Yani bunu referans almayın. Böyle yaratıkları kestikten sonra en son Unique çıkıyor. Unique'i de kesiyorsunuz. Unique'lerden sanırım on altı degree eşyaları elde etmenizi sağlayacak box'lar ya da e, tokenlar falan düşecek. Giant Flame Folk King falan bunları kesiyorsunuz. Bitiyor arkadaşlar. Buranın oluşum mantığı bu şekilde. Ee, yeni Shadow Temple gelecek oyun arkadaşlar. Shadow Temple'de bildiğimiz e, Job Temple. Yeni Job Temple oyuna gelecek. E, bunun içerisindeki yaratık isimlerini de koymuşlar. Gene aynısının makyajlısı gibi duruyor. E, İsro'daki olacak diyen var. E, yoksa bu şey pardon normal T R yani normal Silk Road'daki yüz on cap templesi gibi olacak diyen var. Bildiğim şu an T R Soro'daki yüz on cap'teki gibi. Eski Job Cape olacak gibi diyen var. Yoksa bu İsro'daki e, Shadow Dungeon gibi olacak diyen var ama burada çok fazla mob olduğu için büyük ihtimal eski Job Temple'nin görsel olarak makyajlanmış haline ve yaratıkların ismi değişmiş hali olarak yüz otuz altıya yani yüz kırk cap'e entegre edecekler bunları. Ee, oyunda e, unique'ler ismini de değiştirmeyecekler gibi duruyor. Haroeris, set is falan bunlar var. Hepsinin adına Shadow koymuşlar. Yeni on altı degree eşyalara armorlar Olum, Protectorlar Veritas, Garmentler Valitus, e, Ringler Fierce Tiger Ring, E-Ring, Necklace diye gidiyor Fierce'tan. Çin silahlar arkadaşlar. E, Tiger Lightning Sword, e, Blade'e Tiger, Tiger Cutting Blade, Spear'a Tiger, Gold Tiger Toene Spear vesaire vesaire diye böyle isimler eklemişler. Avrupa'da setlerin adı Olum diye başlayacak. Olum, Veritas, Validus aynısı aslında yani K ile E U ile pek bir şey değişmemiş. Çok da uğraştıklarını <laughs> söyleyemem üzerine. Ee, Avrupa silahlarına Dagger'ın adı Tiger Hazard, One Hand'inki Dark Furia, Two Hand'inki Packers Adeo. Packers ne ya? Of. Gezgin itemi gibi. Ee, Axe'inki Atrox, Tempus, Crossbow'unki Tiger Vasis, Dark Staff, Tiger Anima, E U Staff, Tiger Dementor olacak. Harp, Violence Leo, <laughs> Cleric Rod, Lionheart, Shield'de Ferus Guardian oluyor. Avrupa takıların adı Dragon olmuş arkadaşlar. Dragon Lord.
Yeni on yedi degree eşyalar gelmiş. Onlar da Platina, Orbis ve Tonitrus diye değişecek. on yedi degree Çin silahların adı Sword'unki Tiger Divine Sword, Tiger Eating Blade, Tiger Toenail Crescent Spear, Ascension Divider Glaive, e, Kefen Bow'unki Black Tiger <laughs> Divine Bow, Çin Shield'inki Tiger Fierce Tiger Shield, Çin takılarda Gold Lion Ring demişler. <coughs> on yedi degree E U eşyalarda Platin Orbis, Tonitrus, silahlar Dagger, Dragon Tear, en güzeli Dragon bu arada, Dagger'ın ismi Dragon Tear, One Hand'inki Draco Cornum, Two Hand Packers Ictus, iğrenç. E U Axe, Atrox Afer, E U Crossbow, Tiger Crimson, E U Dark Staff, Tiger Nox, Staff, Lion Flank. Yani oyunun en son, en iyi, en değerli, en pahalı eşyasının adı Lion Flank oluyor arkadaşlar. E U Harpoon adı Cantatus Leo, E U Cleric Rod'un adı Breast King, E U Shield Sanctus Guardian. Yeni ve son en değerli Avrupa takılarının adı Holy Lord olarak değişmiş. Oyuna Legend yirmi üç ile birlikte arkadaşlar yeni bir etkinlik getiriyorlar. Shadow Temple'de Coins of Destruction toplayın. Etkinlik süresince en fazla Coins of Destruction toplayan oyuncu on altı degree ekipmanla etki, e, ödüllendirilecek demiş. İkinci etkinlik süresi boyunca da yüzde beş alchemy şansı ekleyeceklermiş arkadaşlar. on altı on yedi degree ekipmanlar için en yüksek artıyı basan ilk üç oyuncuya Ultimate Weapon Production Recipe gelecek. Ve takvim etkinliği gelecekmiş. Şimdi burada yazmayan e, yabancı forum konusuna geçiyoruz. Elite PvPers'ten. Arkadaşlar oyunun sistemi tamamen değişiyor. Şimdi oraya gelelim. Burada aynı tablonun değişik şeyi var. Bu sadece görsel olarak koymuşlar bir degreler, onlara bakmayın. Arkadaşlar oyuna resmen Ultimate Weapon'lar geliyor. Yani ee, işte Magic Rare Legend'in yerini sanırım Ultimate Weapon alacak. Ama bu yeni gelecek silahlara Magic Rare mi denecek? Legend Ultimate mi denecek? Yoksa Nova Power Goa Fight Ultimate mi denecek? Ne olacağı belli değil açıkçası o konuda. Ama şunu söyleyebilirim. Buradan göründüğüne göre arkadaşlar oyun box sisteme dönecek. Eşyalar box'tan elde edilecek. Bakın burada kodların yanında oyunun database'inden bulmuşlar.
Box'ı açıyorsunuz. Bir yerden box elde ediyorsunuz. Box size rastgele weapon ya da shield veriyor. Ee, ödüller veriyor. Special box giving item randomly diyor. Oyun box sisteme dönüyor. Private'lerin on on beş yıldır yapt, on yıldır yaptığını, on beş demeyelim de. Bu arkadaşlar yeni yapmışlar. Ee, ve son itemler, ultimate itemlerin adı, degresi degree yirmi bir olarak gösterilmiş burada. Tabi buradaki bilgiler değişebilir. Ee, asılsız çıkabilir, yanlış çıkabilir. Resmi olan tek şey şu anda burada net olarak görünen tek şey oyuna Legend yirmi üçün kesinlikle geleceği. Buradaki her şey farklı olabilir. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Burada Tomb'dan görselleri falan paylaşmış bu arkadaş. E, template'i paylaşmış. Arkadaşlar Ultimate Weapon'lar e, oyundaki gold denilen, golden token denilen bir şeyle elde edilecek ve e, bu itemleri Guide Gori'den çevirmeniz mümkün olmayacak. Buradaki söylediği şeye göre. Yani İsro'da girdiğinizde e, örnek veriyorum bir tane blade çıkardınız. Onu spear yapabiliyorsunuz ya Mage Popçu bu yaşlı dayıdan. Onu yapamıyorsunuz. Ayrıca e, Ultimate Weapon'lar ve aksesuarlar olacak oyunda. Üstlüklerin olmayacağını söylüyorlar. Bunu database'e bakarak konuşmuşlar. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış ya da ne kadar değişir bu işin bilemiyorum. Ve arkadaşlar bir şey daha var. Bu temple'ye girerken bu dungeon'a, Sacred Tomb'a sizin V I P level'ınız ISRO'daki buna etki edecek. Bu daha sonra T R Suro'ya gelir mi? Ya da o zamana kadar T R Suro olur mu? ISRO'ya gelir mi? ISRO kesin olur da. Onu bilmiyorum. Ya da Rusro'ya gelir mi ilerleyen caplerde ya da yüz, yüz kırk cap'indeki. Onları bilmiyorum. Söylemek de çok zor çünkü bunlar birkaç yıla yayılacak süreçler gibi duruyor Silk Road'ın e, update gündeminde, update e, evrelerinde. Biliyorsunuz yani altı ay, bir sene, üç ay, I S O'da bile iki üç ayda bir cap geliyor. Belli bir yerde üç ay, altı ay gibi değişiyor bu süreler. Eğer V I P leveliniz yüksek olursa ona göre girebileceksiniz ve B, sanırım yani benim anlayabildiğim ya da bu arkadaşların kafa yapısını çözdüğüme göre de e, V I P seviyenize göre de günlük giriş hakkınız olacak. Yani e, I S R O'daki e, Holy Water Temple'ye nasıl prele, presiz iki premium'la beş kere girebiliyorsanız günde onun gibi bir muhabbet olacak. Bunu da buradaki kodlardan çıkarmışlar.
Ee, bakın burada diyor unable enter because V I P rank does not match diyor. Please check your V I P rank diyor. Gördünüz mü? Yani buna göre bir giriş sistemi, günlük giriş hakkı veya girememe şansı olacak. Yani bot çarlarınızla hiç para yatırmadan ya da buraya girmeniz mümkün olmayacak. Zaten şaşırmıyoruz. Şaşıracak bir durumda değil. Oyun hardcore pay to win. Ee, buna da herkes alıştı. Sistem bu bu şekilde. İleride neler olur, ee, ne gelir ne gider bilmiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.